Ot burası kaldı. Ot yolmaya da başladık. Bir saattir yoluyoruz. Daha burayı yolduk. Herhalde bugün akşam açı yolarız. Buranın otunu. Buraya kabak ekeceğiz. Oy, yoruldum. Kiraz hiç yok. Otun içinde topladığımız yilmikler. Bunu akşama yemek yapacağım ayıtlayıp. Kayseri'ye gidince atacağım. Ebem gümeci. Ayıtlayıp yemeğini yapacağız. Bahçeden topladık. Arasında yilmik de çıktı. Yilmik yemeğini pişirdik.
Bahçenin.
Evet, bahçenin otları. Bu da çiçek yemeği.